Kıymetli hemşehrilerim, önümüzdeki cuma günü kavuşacağımız mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ederim. Hepimizin malumu olduğu üzere yıllardan beri ben yaptım oldu ve plansızlıkla yönetilen Kahramanmaraş 2012'de çıkarılan 6360 sayılı kanun ile büyükşehir oldu. 37 yıldan beri kasaba zihniyetiyle yönetilmenin sıkıntısını büyükşehir olduktan sonra daha çok hissettik. Bu sıkıntının sebebi de vizyonsuz ve rant kovalayan yöneticiler tarafından yönetilmesidir. Büyükşehir Kahramanmaraş'ta depremden önce sadece 3 adet katlı otopark vardı. Bunlardan Kışla Otoparkı depremde hasar aldığı için yıkılmak zorunda kalınıldı. Yenişehir Otoparkı rezerv alanı bahanesiyle yıkıldı. Yıkılma süreciyle ilgili söylentiler var. O söylentilerin de peşindeyim. Şu anda Arasa Otoparkı'nın, yani Büyükşehir Kahramanmaraş'ın 2017 yılında hizmete açılan 1000 araçlık tek otoparkındayım. Burada milyon TL'ler harcanarak yapılan ve depremde ağır hasar alan kuyumcu kent esnafları bulunmaktadır. Bu kuyumcu kent esnafları aynen burada da yine ceplerinden para harcayarak atölyelerini faaliyete geçirmiş, geçimlerini sağlamaya çalışmaktadırlar. Önümüzdeki süreçte Arasa Otoparkı'nın yıkılarak yerine AVM yapılacağı bilgisi üzerine bu basın açıklamasını yapmak, hemşehrilerimizi aydınlatmak görev olmuştur. AVM yapılacağının kaynağı ise Ticaret ve Sanayi Odası'nın Nisan ayı meclis toplantısında Sayın Çevre Şehircilik İl Müdürü'nün Arasa Otoparkı'nın yıkılarak yerine AVM yapılacağını, Kahramanmaraş'ın artık otoparka ihtiyacının kalmadığını, herkesin aracını oturduğu binanın altındaki otoparka park ederek dairesine çıkacağını söylemiştir. Şimdi buradan soruyorum. 1. Duyarsızlık yüzünden her gün birkaçının kepenk kapatmak zorunda bırakıldığı şehrimiz esnaflarının ulusal market zincirleriyle mücadele etmeleri yetmedi mi? Şehrin merkezine AVM yaparak tamamen iflas etmelerini mi istiyorsunuz? Şehirleri ayakta tutan yerel esnaftır, yerel sanayici ve üreticidir. Amacınız bunları tamamen yok etmek midir? Sayın Çevre Şehircilik İl Müdürü'ne, o toplantıda olup sadece dinleyenlere, bu şehrin şehir eminine, yani Büyükşehir Belediyesi'ne, merkez ilçe belediyelerine, 8 tane milletvekiline ve şehrin bürokrasisine soruyorum. Kahramanmaraş'ta kaç binanın altında otopark var? Bu şehre dışarıdan gelenler, Binevler'den, Üngüt'ten, Doğu Kent'ten, şehrin muhtelif bölgelerinden gelen vatandaşlarımız araçlarını nereye park edecek? Yerel esnaftan nasıl alışveriş yapacaktır? Bir tane bile doğru düzgün nitelikli turist otobüs park yeri yok iken mevcut sağlam Arasa otoparkını yıkarak Konut stoğu sorunu yaşayan Kahramanmaraş'ta 800 ile 1000 adet konut maliyetine denk gelen ek masraf yaparak AVM planlamanızın arkasında ne vardır? Bilmek bizim de hakkımızdır. O kadar çok para harcama meraklısıysanız kurban kesemeyen emekliye, asgari ücretliye, siftah yapamadan kepenk kapatan esnafa, tarlaya düşürdüğü alın terinin karşılığını alamayan çiftçiye, mezun olduktan sonra asgari ücretle iş arayan, inşaatlarda çalışan, cebinde parası olmadığı için evinden çıkamayan gence destek olun. Onlara sahip çıkın. İyi Parti Kahramanmaraş İl Başkanı olarak bu ve bunun gibi sorunları, hataları tespit edip engel olmaya, hemşehrilerimizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Çünkü biz gölge muhalefet yapmıyoruz. Doğru yapılana doğru, yanlış yapılana yanlış diyoruz. Demeye de devam edeceğiz. Saygılarımla.